Selam efendim, hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır'ın şirin olan ikinci bir ilçesi Çermik'teyiz. Çermik'te Haburman Köprüsü'ndeyiz. Çermik'te neler yapabiliriz, nerelerde gezebiliriz, nereleri görebiliriz ve nerelerde yemek yiyebiliriz? Bunları sizlere kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Hazırda bekleyin, güzel bir video sizi bekliyor. Arkanıza yaslanın, gezimiz başlıyor efendim. Sevgili dostlar, suyun seviyesi çok düşmüş ama bu aylarda genellikle suyun seviyesi düşüyor. Genellikle bahar ve kış aylarında su seviyesi yükselince harika bir manzarası ortaya çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar karşınızda Devrimülk Kaplıcaları, Kaplıca Otel bulunuyordu. Şu anda faaliyeti durmuş durumda söylediler. Tam böyle Sinek Çayı'nın dibinde güzel projeydi ama nasip olmamış. Sevgili dostlar, gezimizi tamamladıktan sonra kişiler yemek, içmek için ve de dinlenmek istiyorsanız burayı ben tercih ettim. Burası güzel. Burayı size tavsiye ediyorum. Şimdi güzel bir manzarası bekliyor. Bekleyin. Mekan güzel, on numara. Tavsiye ediyorum.
Evet sevgili dostlar, gezimimizi bitirdikten sonra dinlendik. Bir şeyler yemek için bu mekana geldik. Tabii dediğim gibi yine risk almıyoruz. Her türlü yemekten birer tane istiyoruz. Hangisi güzelse zaten yemek sonrasında zaten puanımızı vereceğiz. Daha önce buraya gelmiştim. Gerçekten saç tavası güzeldi. Hoşuma da gitmişti. Tekrardan saç tava istedim. Diğerleriyle farklı farklı yemekler istedik. Gelsin bir bakalım nasıl. Evet sevgili dostlar, yemeğimizi yedik. Yemekler gerçekten de harikaydı. Özellikle saç tavaya ben bayıldım. Çok güzel yapmışlardı. Bir Diyarbakırlı olarak saç tavanın hakkını vermişlerdi. Yeme diğer yemekler de fena değildi. Gelirse size tavsiye ediyorum. Korona karşı önlemler de almışlar. O konuda içiniz rahat olsun. Eğer buraya gelmek isterseniz benim size tavsiyem, hafta içi gelirseniz daha rahat edersiniz. Çok kalabalık olmadan yemeğinizi yiyebileceğiniz, çayınızı içebileceğiniz bir mekan. O zaman gezmeye devam ediyoruz. Sevgili dostlar, hep soruyordunuz ya gittiğim mekanda yemek fiyatlarını niye yazmıyorsunuz diye. Buradaki arkadaşlar sakıncası olmaz dediler. Elime menüyü verdiler. Şimdi ben size kabaca böyle hemen anlatmaya çalışacağım. Adana kebap yirmi dört, Urfa kebap yirmi dört, ciğer otuz T L arkadaşlar, kuşbaşı yirmi beş, et pirzola otuz, domatesli kebap yirmi altı milyon, kuzu kuşbaşı yirmi altı milyon, saç tava kavurma yirmi beş, kaşarlı pide on sekiz lira, kavurma pide yirmi beş lira, kuşbaşı pide yirmi beş lira. Biz dört kişi bir yemek yedik, yüz yirmi beş lira verdik. Onu da size söyleyeyim. E, genellikle arkadaşlar soruyor, gittiğim mekanların fiyatlarını söyle ki biz de ona göre gidelim diye. Gerçekten uygundu, bilginiz olsun. Bunu da sizlere açıklamış olayım. Sevgili dostlar, burada yemeğimizi yedikten sonra çay içmek, biraz da serinlemek için harika bir yere gideceğiz. Sağ olsun bir arkadaş bize yardımcı oluyor. Onun rehberliğinde gideceğiz. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlar, Sinek Çayı'nın kaynağına geldik sizler için. Kaynağı şuradan başladıktan sonra ta Çermik'e doğru yola çıkıyor. Sizlere kaynağını göstermeye çalışıyorum şu anda. Sevgili dostlar, buraya gelirseniz dediğim gibi hafta sonu daha çok kalabalık olur. Hafta içi gelirseniz daha çok keyif alacağınızı söyleyebilirim. Buraya gelirken yollar biraz kötü. Bayağı bir yollar bozuk. Arabayla gelirseniz dikkat etmeniz gerekiyor. Ben sizlere diğer güzellikleri göstermeye çalışayım. Hadi bakalım.
Sevgili dostlar, şimdi buraya gelebilmek için motorcu bir arkadaş bize yardımcı oldu. En azından gezi çekim yapıyorsunuz, size yardımcı olayım diye. Biz de sizlere burayı gösterebilmek için, işleri aktarabilmek için çekim yapmaya çalışıyoruz. Sizden ricam, kanalıma ilk defa geliyorsanız eğer desteğinizi artırmanızı istiyorum. Destekten kastım abone olmanız, beğeni yapmanız, yorum yapmanız. Çünkü bu tür gezileri gerçekten yapabilmek için maddi ve manevi olarak imkanları gerekiyor. O yüzden sizin bana katkınız olursa daha çok bu tür videoların devamı gelecektir. Elimden geldiğince sizlere bir şeyler aktarmaya, göstermeye çalışıyorum. Çok fazla kafanızı şişirmeyeyim. Siz manzaranın tadına bakın. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Geçen hafta jet ski vardı. Bu hafta da motor ski yapıyoruz. Nasıl? Eğleniyor muyuz? Evet. Sinek çayının hemen yanında çardaklarda istediğiniz zaman ailenizle birlikte gelip yiyip içebilirsiniz. Her şeyi var zaten. İkincisi, eğer ki piknik yapmak istiyorsanız sizlere çardak kiralıyorlar. Çardak başı elli lira. Kendi yemeğinizi, içinizi getirip burada yiyebiliyorsunuz. Bir güzel bir tarafı daha var. Burası sadece aileler geliyor. Onun dışında kimseyi almıyorlar. Bilginiz olsun. Ailece gelirseniz size tavsiye edebilirim.
Evet sevgili dostlar, bir gezimizin daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Çermik'te gezilmesi gereken yerler, görülmesi gereken yerleri size kısaca anlatmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, varsa yorumlarını yorumlar kısmına yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma destek olup daha fazla videonun gelmesine de vesile olabilirsiniz. Abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.